Bir top en fazla ne kadar yükselebilir? Eğer o top her sekiz kadından birini etkileyen meme kanserinde erken tanı farkındalığı yaratmak için yaratıldıysa şimdi size anlatacağımız kadar yükselebilir. Anadolu Sağlık Merkezi kadınlarda en yaygın kanser türü olan meme kanserinde erken tanı farkındalığı yaratmak istiyordu. Maksat hayat kurtaran bu mesajı korkutmadan pozitif bir yolla anlatmaktı. Amaç netti ve ihtiyaç farklı olabilmekti. Biz de mesajlarımızı daha önce hiç kullanılmamış bir alandan vermeyi hayal ettik. Öncelikle meme kanserinin global sembolü olan pembe kurdeleye yepyeni bir alternatif yarattık. Pembe Top. Pembe Top erken tanı mesajıyla ilk kez iki bin on dört yılında sahadaydı ve Beren Saat'in elinden havalandı. Sonraki yıllarda Pembe Top sırasıyla Bergüzar Korel, Sinem Kobal, Elçin Sangu, Özge Özpirinççi, Bensu Soral, Neslihan Atagül, Demet Özdemir, Pınar Deniz ve Cansu Dere ile sahadaydı. Peki Pembe Top erken tanı mesajıyla sahadan taşabilir miydi? Evet, taştı. Televizyon ekranlarından, gazetelerden, sosyal medya hesaplarından, projemize destek olan markaların mağazalarından, marketlerden, restoranlardan, caddelerden milyonlarca kadına ulaştı. Ve Pembe Top bu sene on yaşına bastı. iki bin yirmi üç yılında üç yüze yakın haberle on milyon kişiye ulaşan Pembe Top, Türkiye'nin en çok izlenen programlarında bir buçuk saatten fazla ekranda kaldı. Sosyal medyada da Pembe Top yankılandı. Gerçekleştirdiğimiz erken tanı çağrısı sosyal medya üzerinden yirmi altı milyondan fazla kişiye ulaşarak büyük bir etki yarattı. İşte bir top ancak bu kadar yükselebilir ve farkındalığı yükseltebilir. Farkındalık onda. Pembe Top on yaşında.